Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan süpermarkete yönetmeye devam ediyoruz. Süpermarketimiz arkadaşlar güncelleme gelmiş oyuna. Gördüğünüz üzere 1000 liramız olmuş. Ve bunlar verilmiş. Teker teker hepsini alalım. Bir iyileştirme falan yapmışlar. Telafi olarak da para verdiler herhalde. Ya da eski param da olabilir, hatırlamıyorum. Aldık. Ve şöyle bir şey vermişler. Bir tane şu. Yok lan, bunlar bana hediyeydi zaten, şuradan geldi. Game Pass'ten o lan neydi? Buradan geldi işte. Oyunun PES yerinden geldi. Bunu şuraya asalım. Diğerini de alalım. Aç bakalım. Heykelmiş. Heykeli de şuraya asalım, koyalım bari. Tamamdır. Teker teker. Ya da gidelim 2000 lira paramız varmış lan. Artık şunu alalım. Bir de kıyafet seçeneği gelmiş. Yeni kıyafetler giydirebiliyormuşuz. Onun soruyor. Bilgim yok. Bir bilgi sahibi değilim. Bence parayla, gerçek parayla satıyorlardır büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Ya da tekrar bir güncelleme gelecek. Kıyafet alabileceğiz herhalde. Öyle olabilir. Şimdi rafçımız nerede? Burada. Ay hıyar bu gıyırdı ya. Şimdi bunu kovmak da istemiyorum. O kadar para verdim. Aa. Diyor ki kola yok mu? Yok sana kola mola. Lisans 4'ü ya da lisans kaça kadar gidiyor? 6000'i biz nereden bulduk hocam? Bölüm 1. Bu ne lan? Boyutunu mu büyüttük? Herhalde, ya da müşteri gelme olasılığını arttırdık. Kapasite mağaza lisans. Herhalde kapasite boyuttur. Kaldı 1500 para. Burada zaten genelde her şey paralı. Buraya geldik.
Burada da pek alacak bir şey yok. Güçlendirmeyelim şu anlık. Tamam, gidelim lisans alalım ya. Hangi lisans alalım? 600 şu ikisini alalım. Sonra 600 kalıyor para. O parayla işte iş güç malzeme alırız. Şu çöpleri de bir atalım. O kadar fazla çöp çıkmıyor zaten. Atalım şunu. Şunları da şuraya doğru atalım bari gelmişken. Al bakayım. Şunu da al. Mal arada buga giriyor. Şöyle. Tamamdır. Şimdi biraz daha büyüttüğümüze göre sanki hiç büyümedi ama neyse. Bir raf alalım. Dur lan, şunu değiştiremiyormuş yerini. Kötü oldu. Bu bölmüş ne oluyor? Aldım. Bunu da aldım. He lan, bu büyütüyormuş. Hay böyle işin. Peki ya şu ne işe yarıyordu hocam? Kapasite. Müşteri çekme şeyi, tamam. Şimdi yattı kafa. Neyse, hemen mobilya olarak raf, oha 400 liraymış. Şu anlık fakiriz. Para gelsin birazcık. O sırada şunun sesini düzeltmişim, bir bakalım. Pek düzelme olmamış sanki ama biraz düzeltme olmuş. Ama hala da çok ses çıkıyor yani. Biraz daha iyi düzeltilmesi lazım. Ve artık etrafa bir şeyler ekleyin ya. Sıkıcı böyle. Mesela bu araba ne zamandır var? Bu araba ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum ha. En sonunda bu arabaya bir şey olacak kesin ama ne yapacaklar? Üstüne de bir şey koyulmuyor. Neyse.
Şu an ne yapalım? Bir arkaya bakalım. Kedi sezonuymuş. Hani kedi oğlum, ben hiç görmedim. Bak burada diyor ki kedi sezonu. Burada değil, şurada gösterir. Şurada görüyorsunuz ki kedi var. Tabii kedinin heykeli var ama etrafa en azından biraz kedi koyaydınız la. Tabii kedi heykeliyle kedi sezonu olmuyor. Etrafa biraz hayvan dekleyin yani. Şöyle bir geçelim marketimize. İyi, iyi, malzemeleri koyuyor. Ben de o sırada şuraları temizleyeyim. Başka var mı? Çöp yok herhalde. Şu varmış. Şu var bir de. Burada temiz. Tamamdır. Attık çöpe. Aslında birini güçlendirsek iyi olur ha. Ama o zaman da maaşları artıyor şehirlerin. Sadaka kutusunda 16 dolar varmış. Bayağı az ama. Biriksin bakalım ne kadar birikecek. Yeni şeyi açmıştık. Oradan hemen ürün sipariş edelim. Yeni lisansla beraber açılanlar. Şu tavuk, yumurta, tereyağı, süt, çilekli süt galiba. Avokado, minik süt, marshmallow, çikolata, cips, bir tane daha çikolata ve iki tane kola. Hani lan sarı kola nerede? Oraya işçi gelecek işçi. Allah Allah, sarı kola eklememişler. Onu herhalde ikinci şeyle geliyordu. İkinci lisans, yani diğer lisansta. Bakalım. Yok, sarı kola yok. Evet, ürünlerimiz tamı tamına 5-10 dakika içerisinde gelecek herhalde hepsi. Bu niye çalışmıyor lan şerefsiz diyecektim. Doldurmuş. Helal olsun.
Şurada hiç olmayan ürün ne mesela? Dur şuradan bir ürün alacağım. Şunu aldım. Ya var mı hocam? Varmış. Şuraya koydum şu anlık. Şu. Neymiş hocam? Makarna. Satıyormuş. At. Şunu ver. Makarnaymış. Kokokop. Yok mesela. Onu şunun yerine koyarız. Unutmazsak eğer. Büyük ihtimal unutacağız ama neyse. Sizin para çıkıyor mu lan? Bakayım hemen. 200 bu alıyor. 100 de bu alıyor desek 150, 300. Tamam, herhalde çıkarıyor parayı. Günü bitirelim. Bakalım ne olacak? 1500 dolar. Yuh. Hemen bakıyoruz. Bu ne lan? Yok, Discord'unuzu ne yapacağım ben? Kapattım. Evet, 125 TL bize kalmış. Herhalde şu şarı gitti. Evet, gitmiş. Neyse, geri almak için ne istiyordu? 10 enerji. Verdim gitti enerjini, hadi gel bakayım çalış. Şimdi buradan açmadan çalışabiliyor mu ona bakacağım. Yok, mal gibi oturuyor şu anlık. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.